Bakalım Sayın Kaymakamım.
Sonra gazete, televizyon çekip fotoğraf çekeceğiz.
Hep birlikte, hep birlikte sen rahat ol. Rahat.
Evet.
Güreşte iyi. Güreşte. Yani
Ben de zamanda koşu falan yaptım. Bende de var bende.
Sayın Kaymakamımız da kickboksçu, sporcudur kendisi.
Bende de yüz boks.
Arkadaşlar. Evet, hep beraber bir fotoğraf alalım.
Sporcularımızın ödüllerini Belediye Başkanımız Sayın Sedat Pekel vereceklerdir.
Toplu çekeceğiz değil mi daha sonra?
Stop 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 stop. Hemen komutan, belediye başkanı, kaymakam hep beraber kapak yapalım.
Tamam.
Evet.
Nereye kapak yapacağım?
Manşeti vazgeçti diyemiyor artık.
Manşete, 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 manşete. Zeki kardeşimiz manşeti.
Sürü manşet mi, normal manşet mi?
Manşet, manşeti.
Bir de süren manşet var.
Evet.
Süren manşet var.
Manşet burada. Tamam. Komutanım, Kaymakam Bey'in yanına alayım şöyle.
Yani İnşallah arttırıyoruz bakalım.
Başkanım oraya bakıyorum. Sayın Başkanım bakalım böyle bu tarafa doğru.
Evet.
Buradayız başkanım.
Bak bakalım dersine tamam.
İşte ters Abi da alan da. İlk ikincisi.
İlk ikincisi.
Evet, kızımız.
Evet, güzel.
Ya da sen de geri çıkıp öyle dur. Evet, tamam.
Bana numara yapma bak, ben şuradan ben anlamıyorum biraz. Kontrol edeceğim. Hepsini biliyorum ya, bayramını da kutluyorum aynı zamanda.
Tekvando'da kızımız.
Başkanı bir de böyle alalım.
Başkanım oraya da bakacak.
Oraya bakarız abi, her yere bakarız ya.
Manşeti alalım, manşete. Evet.
Evet.
Manşetlik bir fotoğraf çekelim tamam.
Bandım Anadolu öğretmeni.
Öyle.
Tekvando'da ilk birincisi.
Ooo,
Şöyle bak,
Evet,
tekvandoda iyi
manşete bak.
dereceli kızımız ona göre.
gelişmişsin. Vallahi beceririm maşallah. İyi beceriyorsan bu işi. Nazar değdir inşallah. Hadi kutluyorum ben bayramınızda.
Evet, bir manşetlik fotoğraf daha çekelim tamam.
İyi. Evet.
İlk ikincisi.
Yaşar. Evet. Hadi kutluyorum bakalım. Hadi bakalım. Evet, çekiyorlar bakalım.
Başkanım.
Haydi.
Şakir Hocam, İlçe Milli Eğitim Müdürümüzü alalım. Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürümüz. Evet, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürü Şakir Demirhan. Bu fotoğrafta sizin de olmanız gerekiyor Sayın Müdürüm.